Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Uzun bir aradan sonra kanala gündemle alakalı bir video atmak istedim. Biliyorsunuz ki sınavdan çıktınız. Şöyle bir dinlenme sürecine girdiniz hafif. Sonra tercih süreci. Sonra tercih sürecinden sonra sonuçları beklediniz. Zaten tercih süreci de zordur. Sonuçları beklediniz ve sonuçlarınız geldi. Artık ODTÜ'lü olduğunuza böyle inanamadınız falan ama ODTÜ'lüsünüz. Bu videoyu izliyorsanız <laughs> eğer. ODTÜ'ye gelenlerle alakalı bir video yapmak istedim. Neden böyle bir video yapma ihtiyacı duydum? Çünkü her yerde görüyorum. Sadece ODTÜ ile alakalı değil, yani farklı üniversiteleri kazanan dostlarım da, hocamlarım da, ODTÜ'lü olarak hocam diyeyim. Ya da neyse dostlarım da işte ne yapmam lazım, kayıt ne zaman, işte ya kaydı yaptık şimdi ne yapmam lazım falan diye böyle sürekli hani acaba bir şey yapmam gerekiyor ve ben yapmıyor muyum diye bir tereddüt içinde oluyoruz. Bu çok doğal. Geçen sene ben de tüm bu süreçlerden geçtim ve sonunda okula kayıt olabilmiştim yani. Biraz uzun bir süreçti fakat başarıyla sonuçlanmıştı. Ben de sizin bu süreçten böyle en kolay şekilde çıkabilmeniz için bazı şeyler söyleyeceğim. ODTÜ'yü kazandık. Peki şimdi ne yapmalıyız? Bunun cevabını vereceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar videonun daha işlevsel olması için işte zaman aralıklarına böleceğim. Böylece istediğiniz kısma gidebilirsiniz. Şimdi öncelikle bu söyleyeceklerimin kaynağı ne? İşte 2022-2023 eğitim öğretim yılı YKS kayıt kılavuzu diye. Hem bunun üzerinden gideceğim hem de geçen sene ben ne yaşamıştım. Biraz bundan da bahsedeceğim. En baştan başlayalım. Şimdi sabah kalktınız, ODTÜ'yü kazandığınızı öğrendiniz. Wow dediniz, harika işte kazandım. Belki hayallerinize ulaştınız. Belki zaten böyle geleceğini bekliyordunuz falan. Neyse yani bu süreci sonlandırdınız. Peki şimdi sizi ne bekliyor? Ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar benim tavsiyem öncelikle hangi üniversiteyi kazanırsanız kazanın bence yapmanız gereken bir şey. O üniversiteyi kazanan diğer kişileri de bulmanızı tavsiye ediyorum. Yani ne demek? Ne yapacağız? Nasıl bulacağız? Ya yazacaksın mesela çeşitli sosyal medyalara yazabilirsin ya da internete bir yere yazabilirsin. İşte 2022 ODTÜ falan diye böyle hani bu tip gruplaşmalar oluyor. Hani ve bu gruplarda soru sorabileceğiniz insanlar oluyor. Oradaki herkes sizin gibi olduğu için hani bir şey kaçırıyor muyum, bir şey yanlış yapıyor muyum falan diye böyle sorularınızı oralarda sorabiliyorsunuz. Ayrıca o insanlar da zaten Bir şeyler buldukça atıyor. Yani siz de bir şeyler buldukça o gruptaki insanlara atıp onlara yardımcı olabilirsiniz. Ben geçen sene bunu yapmıştım. ODTÜ'lü abiniz var artık videosunun altına. Şuraya da o videoyu koyayım. O videonun altına işte bazı yorumlar gelmişti. Ben de ODTÜ'yü kazandım. Sonra biri dedi ki hadi Telegram grubu açalım. Yani 7-8 kişilik bir Telegram grubu açmıştık. O arkadaşlarıma da buradan selam göndereyim. O grup benim bayağı bir işime yaramıştı. Öyle söyleyeyim. Neyse yani bu tip gruplara girin. Yani ya da kendiniz böyle çevrenizde insanlar varsa oluşturun. Yani o bilgi aktarımı çok önemli çünkü. Pişman olmazsınız. Şimdi biraz kılavuzdan gidelim. Kılavuzda ne var? Rektörün mesajı. Yani okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Şimdi kayıt işlemleri ve tarihi. YKS ile lisans programlarına yerleştirilen, yani siz öğrencilerin E-Devlet kapısı üzerinden kayıtları. E-Devlet üzerinden 22-26 Ağustos tarihleri arasında kayıt yaptırabilirsiniz. 24-28 Ağustos arasında ise E-Devlet kapısı üzerinden kayıt yaptırmayanlar için birebir olarak kayıt yaptırabilirsiniz. Ya, okula kayıt oldunuz, tamam, bu kadar basit. Sonra 24-31 Ağustos arasında ne oluyormuş bakın. Evet, 24-31 Ağustos tarihleri arasında ise kayıt programına veri girişi yapılmaktadır diye bundan bahsediyor. E-Devlet üzerinden yurt başvurunuzu da yapıyordunuz diye hatırlıyorum yani, öyle söyleyeyim. Sonra kolay arkadaşlar, kolay bakın. Çok zor şeyler değil. Sonra 24 Ağustos 25 Eylül arasında burs başvurusundan bahsediyor. Ama bu KYK bursu başvurusu mu onu tam anlamadım açıkçası. O olabilir. Ya da okulun şey bursları oluyor. İşte mesela yemek bursu, atıyorum yurt bursu falan. Mesela yurt bursu çıkıyor size ve yurdunuz bedavaya geliyor tarzı bir olay var yani. 24 Ağustos 25 Eylül arasında da burs başvurularınızı yapabilirsiniz. Ya bunlar aslında biraz formalite icabı buradan okuyorum hani. O yüzden biraz yavaş bir akışı olursa videonun kusura bakmayın. Sonra 7-8-9 Eylül'de odtuclass.metu.edu.tr, bu adres 3 gün boyunca açık kalacakmış ve siz bu adres üzerinden sınava girecekmişsiniz. Seviye tespit sınavı. Seviye tespit sınavına girdiniz. Bu sınav ne işe yarıyor? Sizin kurunuzu belirliyor. İşte ya iyi bir eğitim alabilmeniz için, yani doğru eğitim alabilmeniz için sizin seviyenizin tespit edilmesi önemli. Bu yüzden işte girdin sınava, işte pre-intermediate çıktın ve ona göre bir eğitim alacağın için hani bu sınav önemli aslında. Şey diye düşünen arkadaşlar oluyor. İşte direkt en baştan başlayayım, beginner'dan başlayayım En baştan temiz temiz öğrenirim. Arkadaşlar böyle bir şey yapmayın. Bu yanlış bir düşünce çünkü şöyle yani sizin İngilizce seviyenize bırakın sınavınız karar versin. Yani siz önceden ya benimki zaten kötü hani girmeyeyim de işte beginner başlayayım falan. Ya bu yanlış bir düşünce. Yani zaten sen hiç bilmiyorsan sen zaten beginner başlarsın ama ya sen mesela atıyorum intermediate'san da yani beginner başlamanın bir mantığı yok ki. Yüksek kurdan başlamanın avantajı şudur yani az dersin olur. Kendine vakit ayırabilirsin falan. Hani ama mesela bir beginner için hazırlık senesi zordur yani. Ben beginner başladım, zordu benim açımdan. O yüzden de hani size tavsiye etmiyorum. Özgüven anlamında da yüksek kurda olmanın avantajı var diye düşünüyorum. Bu arada ODTÜ Class'a girebilmeniz için sizin kullanıcı kodu oluşturmanız gerekiyor. Kullanıcı kodundan kastı şu herhalde. Size bir 6 haneli, 7 haneli miydi? Aynen 7 haneli bir öğrenci numarası veriyorlar. ODTÜ Class'a bununla giriyorsunuz. Tabii bunu almak da biraz sancılı bir <laughs> süreç olabiliyor yani. O bayağı bir lan yapamadım nasıl olacak falan diye. Ya yapıyorsunuz. Hepsini video falan oluyor. Nasıl yapacağınızı gösteren oluyor yani. Okulda sizi yönlendiriyor yani o açıdan sıkıntınız olmasın yani. Beni geçen sene yönlendirmişlerdi öyle hatırlıyorum. Ya IS100 herhalde bilgisayarla alakalı bir ders. Bunu hazırlık senesinin sonunda da ha bu arada şeyi atlamışım. Bir de hazırlığı atlamak isteyenler için İngilizce yeterlilik sınavı. İşte bu da 13 Eylül'de. Buna ben de gireceğim <laughs> muhtemelen. Çünkü ben de hazırlığı atlama sınavına tekrar girmem gerekiyor şimdi. Ben bugün sınava girdim aslında. O da çok iyi geçmediği için büyük ihtimalle Eylül'de bir daha gireceğim. Onu da geçemezsem artık sizinle <laughs> ben de bir sene daha hazırlık okuyabilirim yani. Öyle bir ihtimal var. Umarım böyle bir şey olmaz. Her neyse. Hazırlığı atlama sınavı bu. Buna da ya hazırlığı atlamak iyi olabilir, kötü olabilir. Bilmiyorum hani bu sizin kişisel kararınıza bağlı. Hani bu biraz kişisel de bir soru aslında. Eğer fikrimi merak ediyorsanız Instagram'dan yazarsanız konuşuruz. Ama zaten ODTÜ'de hazırlığı atlamak da zordur yani. Hani iyi bir İngilizceniz olması gerekir. O yüzden bu çok fazla kişiye hitap etmeyeceği için şu anda bunu anlatmıyorum. Sonra yurtların açılışı diyor. Eylül ayında olacakmış fakat tarihi belli değil. Bunun için de yurtlar.metu.edu.tr adresi takip edebilirsiniz.
Devam edelim. 27 Eylül'de oryantasyon programı olacakmış. Ya bu oryantasyon programı aslında böyle benim hayal ettiğim gibi olmamıştı. Oryantasyon işte arkadaşlarımızla tanışacağız, hocalarımızla tanışacağız falan. Ya arkadaşlar öyle bir şey yok. Sadece şu oluyor işte bir hoca çıkıyor, size link atıyorlar. İşte Webex'ten ya da Zoom'dan her neyse link atıyorlar, giriyorsunuz. İşte hazırlık sürecini size anlatıyor bir hoca. Önce Türkçe anlatıyor, sonra İngilizceye geçiyor. Hızlı hızlı İngilizce anlatıyor falan. Yani ona da katılmanızda fayda var çünkü hazırlık sürecini güzel bir şekilde anlatıyor. Bir şeyleri nasıl yapacağınızı falan da anlatabiliyor. Ayrıca bizim zamanımızda herhalde 2 tane oryantasyon olmuştu. 2 gün üst üste. İkinci gün mesela kitapları anlatmışlar. Kitapların web sitelerini nasıl kullanacağımızı falan. Faydalıydı. Faydalı olmadığını söyleyemem. O da faydalı olmuştu. Lisans programlarına yeni yerleştirilen öğrenciler için üniversite ve bölümlerin tanıtım programı. Sanırım bu da şöyle oluyordu. Ben jeoloji mühendisliğinde okuyorum ve bölümümüzden bir hocamız, işte toplanmıştık. Bölümden bir hoca işte bölümü anlatmıştı biraz. Sorularımızı sormuştuk. Hatta kitap tavsiyesi istemiştim işte genel jeoloji kitabı falan hani. O da faydalı olmuştu. Hani sorularınızı hocalarınıza sorabiliyorsunuz. Ya da iş imkanı, hani kariyer planlamasıyla alakalı. Tek bir hoca oluyor. Bölümdeki böyle tüm hocalar falan olmuyor tabii ki. Sonra 3 Ekim'de dersler başlıyormuş. Artık ODTÜ'ye geliyorsunuz. Güzel bir şey. Bu arada şunu da ekleyeyim. Okul size bir mail adresi veriyor. Mesela benimki abdulgani.sen@metu.edu.tr. Sizin de bu tip bir mail adresiniz olacak. Onu da ODTÜ Class'a girmek için kod aldığınız süreç içerisinde. O da kolay bir şey, yapabilirsiniz. Kimlik kartı için de 12 Eylül'e kadar başvuru yapmanız gerektiği söyleniyor. Onu da yapın. Bursları falan araştırın arkadaşlar. Yani burslar bir öğrenci için değerli şeyler. O yüzden bursları araştırmanızda fayda var. Sonra okula kayıt ol yazmışım. Kimlik kartı alacaksınız. Kimlik kartı için de zaten tarih de verdim. Ve son olarak da gene kendimden bir tavsiye vermek istiyorum. Hani yeni kişilerle tanışmayı ihmal etmeyin. Hani güzel bir sene sizi bekliyor. Video çok uzamasın diye bu teknik videoyu geride bırakıp bunu biraz daha diğer videolara saklayabilirim diye düşünüyorum. Hani bu yeni kişilerle tanışmak, işte sosyal ortam nasıl kurulur, insanlarla nasıl iletişim kurulur, Gibisinden hani arkadaş edinmenin işte kolay yolu tarzı böyle videolarda çekerim. Tabii ki sizin istekleriniz üzerine de videolar çekerim. Açık gördükçe video çekmeye çalışıyorum. Hani bu konuda mesela bir açık gördüm. İşte çünkü insanlar ne yapacağını bilmiyor. İşte panik yapıyor. Sanki böyle okulu kazandık da işte nasıl kayıt olacağız falan hani. Çok büyük bir problemmiş gibi. Bunlara hiç girmeye gerek yok. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. ODTÜ'ye gelmeden önce bunları yapın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşürüz.